Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün hep beraber 23-29 Kasım haftasının günlük enerjilerini yorumlayacağız. Gün gün bir pazartesiden diğer pazartesiye kadar ne yaşayacaksınız, hangi enerjiler sizi kuşatacak hep beraber bunlara bakacağız iki deste şeklinde. Ve birinci destem kaplan gözü sarkaç, ikinci destemde ametist taşı. Taşlara veya destelere odaklanıp seçiminizi yapabilirsiniz. Bu arada moralimin bozuk olduğu bir konu, sizin de yorumlarda çok belirttiğiniz bir konu. Ya işte yüksek sesli konuşmam isteniyor ya da dışarıdaki sesler çok fazla geliyor. Şimdi şuna şöyle bir açıklık getireceğim. Zaten çok fazla mikrofon değiştirdim. Yani hem AirPods kullandım, hem mikrofonlar aldım. Kaliteli olanlardan, yorumları iyi olanlardan. Ama iPhone için uygun olanlarından aldığımda gerçekten hani mikrofonla mı konuşuyorum, normal mi hiçbir fark etmedi. Yani herhangi bir farkı olmadı. Başka bir markanın çok kaliteli bir mikrofonunu aldım. iPhone'lar için uyumsuzdu ama ona iPhone başlığı taktım. Bu sefer hiç çalışmadı. Denedim onu, hiç ses gitmedi. Yani sürekli böyle bir mikrofon arayışı ve değiştirmesi içindeyim ve en önerilenleri tercih ediyorum. Ama bir türlü bu soruna bir çözüm <laughs> bulamıyorum. Bu da bana kafayı yedirtmek üzere. Ve mesela yine yorumlarda bağırmamı istiyorsunuz ama benim ses tonum, ses tonu olarak frekansı düşük bir ses tonu. Yani bağırdığımda ya da yüksek sesli konuştuğumda cırlayarak çıkıyor ki bu benim en yüksek ses tonum. Yani şu sıralar özellikle yeterince kendimi yırtmaya <laughs> çalışıyorum. Ona rağmen en yüksek bu şekilde çıkıyor. Bu biraz ses tonunun frekansıyla ilgili bir durum açıkçası. Bağırsam bile çıkan bu. Birazcık daha bağırsam cırlayacağım. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden buna hala bir çözüm bulamıyorum. Kulaklıkla dinleyip bir de son ses açanlar için. Hani artık bir süre daha böyle bir idare edeceğiz. Umarım en sonunda şu duruma bir çözüm bulabilirim. Şimdi eğer seçiminizi yaptıysanız ametist taşı veya kaplan gözü sarkaç şeklinde ben kaplan gözüyle başlamak istiyorum. Daha sonrasında da ametistle devam edeceğim. Şöyle bir ametist taşını kenarıya alalım. Ve hoş geldiniz kaplan gözü sarkacımızı seçenler. Sarkacı şöyle koydum buraya. Ve bakalım pazartesi gününden itibaren size hangi enerjiler kuşatacak? Kuşlar, çocuk, çapa, yelkenli, tilki, buket Ve süpürge ve kırbaç, değnek ası, kılıç kralı, değnek üçlüsü, tılsım üçlüsü, denge, para onlusu, kupa prensi, su kralı, toprak şövalyesi, ateş şövalyesi, hava dörtlüsü, hava dokuzlusu pardon, ateş ikilisi ve lady kartı burada geldi. Tutku ve Diana odaklanmış niyet. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler, kaplan gözü sarkacımızı seçenler. Öncelikle pazartesi gününe baktığımda açıkçası burada pazartesi günü ilişkilere, iş hayatına dair veya beklediğiniz bir konuya dair bir haber alacağınız gözüküyor. Uzun zamandır iletişim beklediğiniz, sohbet etmeyi beklediğiniz, konuşmayı beklediğiniz bir insan varsa ben pazartesi günü bu durumun gerçekleşeceğini görüyorum. Yani iş hayatında belki bir patronla, bir çalışanla, bir arkadaşla konuşmayı bekliyorsunuzdur. Bu gerçekleşecek. Aynı zamanda eğitim hayatı içinde de geçerli. Veya ilişkide de bir süre aklınızda bir insan vardır. Ama beklediğiniz bir sohbetin, bir muhabbetin, konuşmak istediğiniz bir insanın pozitif bir gelişmesi altında bir sohbet edeceğiniz gözüküyor. Hatta pazartesi günü zaten burada size su kralı kartı gelmiş. Bugün duygularını etrafındaki insanlara açabilirsin. Yani güvenilir bir insandan bir tavsiye, bir haber alacaksın. Hatta yardımlaşmalar söz konusu olacak. Belki birileri size yardım edecek. Belki de siz birilerine yardım edeceksiniz ama pazartesi gününün enerjisi oldukça yüksek ve güzel gelişmeler, iyi haberler, beklediğiniz haberler veya sohbetleri aldığınız bir gün olacağını söyleyebilirim. Şimdi burada salı gününe geldiğimizde özellikle geçmişten bir durum kafanızı çok kurcalayacak olabilir birçoğunuz için. Birçoğunuz için de bir çocuk, sizin çocuğunuz, yeğeniniz vesaire böyle biriyle ilgili bir konu olacak. Yani burada kolektifi ikiye ayıracağım. Ya çocuğunuz veya yeğeninizle ilgili bir durum ya da sizin içinizdeki çocuk anılarınızla ilgili bir durum gündeme çıkacak ve istediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Bu içinizdeki çocuk veya çocuk konusuyla ilgili. Belki önceden kurduğunuz bir hayali gerçekleştirecek olabilirsiniz. Veya çocuğunuz için, yeğeniniz için istediğiniz, belki de kardeşiniz için istediğiniz bir şeyi bir erkek yardımıyla gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ben bunu bir tık finansal durumla ilgili bir durum olarak gördüm. Hani belki uzun zamandır, belki de çocukluğunuzdan beri hayalini kurduğunuz bir iş, bir proje, bir fikir var.
Bir erkeğin yardımıyla bu gerçekleştirilebilir. Ya da sizin bir çocuğunuz var. Bir erkek bu konuda çocuğunuzla ilgili ya da çocuğunuzla yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili size bir yardımda bulunacak gördüğüm kadarıyla ve kendi içinizde verdiğiniz bir sözü gerçekleştirmeniz gereken bir durumu gerçekleştireceksiniz. Salı gününün enerjisi de oldukça güzel geldi. Hatta yani böyle kendinizi onurlu hissettiğiniz, iyi hissettiğiniz bir gün olarak görüyorum. Sadece birazcık yoğun geçebilir. Şimdi çarşamba gününe geldiğimizde burada açıkçası çarşamba günü haftanın başından beri yaptığınız gelişmelerle ilgili bir güvenliğiniz sağlanacak. Yani belki eğitimde bir başarı yakalamak, bir sınavdan, vizeden yüksek not almak, yaptığınız işin ilk adımlarını atmak gibi bir durum. Çarşamba günü çok düşünceli gözüküyorsunuz. Fakat bir durumla ilgili ilk adımları, başarılı bir durumu yakalayacaksınız ve bunun sonu çok sağlam diyor kartlar. Eğitim hayatıyla ilgili, parasal hayatla ilgili sağlam, köklü bir gelişme söz konusu olacak gördüğüm kadarıyla. Bir de çarşamba günü ben şunu gördüm. Çarşamba günü sanki bir yere gitme planı veya isteği doğacak içinize. Yani uzaktan uzağa şuraya da gitsem veya gidebilseydim deyip perşembe günü yola çıkacağınız gözüküyor. Perşembe kesinlikle sizin için bir yolculuk var. Bulunduğunuz ortamı terk etmek, şehri terk etmek, arabayla belki kısa bir ya da gemiyle bilemiyorum herhangi bir araçla bir mesafe kat etmeniz söz konusu olacak. Ve siz hani çarşamba günü zaten bunu isteyip perşembe yola çıkacak olarak gözüküyorsunuz. Ve tek başınıza yapmayabilirsiniz. Yani birileriyle bir plan yaparak bu yola gideceğiniz gözüküyor. Şimdi bu yolun sonunda çok para harcayabilirsiniz veya bu yola çıkarken çok para harcayabilirsiniz. Bu da o yüzden size bir tık sıkıntılıymış hissi verebilir ama böyle bir durum yok. Yani bu yol gayet sizin için rahat ve ferah geçecek. O konuda içinizi rahat tutun derim ben. Cuma gününe baktığımda şimdi şöyle bir şey var. Cuma günü bir insanla bir anlaşma işi yapacaksınız. <clears throat> Belki ilişkiye dair bir anlaşma, belki işe dair bir anlaşma. Yani ama sizin arkanızdan kurnazlık geliştirebilir sanki bir anlaşma yaptığınız bu insan. Cuma gününe çok dikkat. Çünkü siz dengede kalmaya çalışırken birilerinin arkanızdan iş çevirmeye çalışacağı gözüküyor. Kurnazlık yapabilir birisi size karşı. Hani fazladan paranızı almaya çalışabilir, fazladan ilginizi, sevginizi almaya çalışabilir. O yüzden cuma günü çevrenizde kurnaz insanlar olacak. Siz belki yeni birileriyle tanışıp çok güveneceksiniz veya hemen bu insanlarla iş yapmak isteyeceksiniz. Hani belki de eğitim alıyorsanız beraber çalışmak isteyeceksiniz ama bu kişiler sizden enerji çalar. O yüzden cuma günü her ne kadar siz dengede kalsanız bile bu kişilere, çevredeki insanlara dikkat edin derim. <clears throat> Şimdi cumartesi gününe geldiğimizde oldukça güzel. Bir kere maddi manevi kendinizi iyi hissedeceksiniz.
Özellikle cumartesi günü aile konuları, yuva konuları gündeminizde olabilir ve bir hediyeleşme söz konusu olabilir. Yani birinden bir hediye alma durumu, birine bir hediye verme durumu, belki maaşınıza bir zam durumu, istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi. Cumartesi günü bir şekilde evrenden, en azından kimseden gelmeyecekse, evrenden size bir hediye getirileceği ve maddi manevi kendinizi iyi hissedeceğiniz aile veya arkadaşlar konusunun da gündeminizde olacağı gözüküyor. Yine aynı şekilde aşk hayatıyla ilgili de güzel gelişmeler, pozitif gelişmeler alabilirsiniz. Tabii ki bunun hemen arkasından pazar günü bir tartışmanız var. Sanki bu tartışma çok uzun sürmeyecek. Yani pazar günü böyle anlık bir tartışma veya çatışmaya tutulabileceğiniz gözüküyor. Fakat hemen peşinden duygusal bir adım alacaksınız. Yani belki geçmişten biriyle bir tartışma yaşayacak olabilirsiniz. Hani güne birazcık rekabet ortamı içerisinde başlıyorsunuz açıkçası. Ama pazar günü biterken size duygusal bir teklif ve adım gelecek. Birisi duygularını açabilir. Bir barışma teklifi alabilirsiniz. Cumartesi günü zaten bunun etkilerine maruz kalır. Pazar günü bir tartışma sonrası tekrar bir barışma ortaya çıkabilir. Ben şunu söyleyeyim. Aslında bu hafta gayet güzel enerjiler içerisinde olacağınız gözüküyor. <clears throat> Ruh haliniz de güzel. Zaten haftaya da güzel haberlerle başlayıp güzel haberlerle bitiriyorsunuz. Yani hem duygusal teklifleriniz söz konusu, bir ilişkiniz varsa bunu pekiştirmek, bu ilişkide hediyeler almak söz konusu. Hem de sosyal çevreden destek göreceğiniz, belki yatırımlar yapacağınız ama bir şeylerin artık kalıcılığını sağlayacağınız bir hafta olacağını söyleyebilirim. Şimdi size iletilen mesaj ne dediğimizde aşk kartlarından tutku geldi. Bir ilişkiniz varsa da yoksa da kendi enerjini, kendi tutku enerjini yükselt diyor kartlar. Rutinden çık bu hafta. Cesarete gel. Yani değişime kendini kapatma. Bu hafta sana zaten aşk anlamında, duygusal anlamda ve güvenilir kişiler anlamında fırsatlar verilecek ve sunulacak. Yine aynı zamanda burada odaklanmış niyet kartı geldi bu hafta için size. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla, böylelikle büyük fark yaratacaksın. Bu hafta kesinlikle hedefe kitlenin, bir başarı teması da sizin için söz konusu olacak. Bunun neyde olduğu hiç fark etmez. Kişiden kişiye elbette ki değişecektir. Kimisi için maddi, kimisi için manevi. Fakat siz niyetinizi belirlerseniz bu hafta sizin için olumlu gelişmeler söz konusu olarak geldi. Aynı zamanda bir de burada Lady kartı geldi sizin için. Bu kartın anlamı ne ekersen onu biçersin. Yani bu hafta emeğinin karşılığını alacaksın. Sen ne kadar bir şeyler için uğraşırsan o kadar keyfini süreceksin. Hayatın her alanında büyümeye ve genişlemeye açık olduğun bir hafta tadını çıkar. Zaten hafta sonu da bunu çok yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Yani maddi manevi kendini iyi hissetme durumları söz konusu olacak. Bu hafta özellikle yapmak istediğiniz bir iş, girişim, Yaşamak istediğiniz bir ilişki varsa bunun adımlarını atabilirsiniz. Çünkü sizin için ektiğinizi biçtiğiniz bir hafta olacağı gözüküyor. Aynı zamanda yine söylüyorum, bu hafta bir yolculuğunuz da var. Perşembe gününden itibaren bu gerçekleşebilir. Birinci desteği yani kaplan gözü sarkacı seçenler. Umarım sizin için faydalı olabilmişimdir ve umarım haftanız güzel geçer. Tabii ki de yaşadıklarınızı gelip yorum olarak bırakabilirsiniz. Çünkü uyumlandığınız yorumları görünce ben çok beğeniyorum, çok hoşuma gidiyor. Yine aynı şekilde uyumlandığımızı hissediyorsanız abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılımlar için de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram ve mail adreslerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel haftalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben ikinci desteğe geçiyorum. <clears throat> Selamlar ikinci desteği yani ametist taşını seçenler. Bakalım sizi 23 Kasım 29 Kasım haftası hangi gelişmeler bekliyor? Bulutlar, yılan, merdiven, tabut, ev diyelim ve köprü, değnek altılısı, tılsım ikilisi, imparatoriçe, asılan, değnek ikilisi, tılsım dokuzlusu ve kılıç beşlisi, ateş yedilisi, hava üçlüsü, hava onlusu, ateş beşlisi, su kraliçesi, onu baştan çıkar kartı geldi. Abundan neyse refah kartı burada. Konuşamadım ve tilki ruhu kartı burada. Evet sevgili ikinci desteği ametist taşını seçenler. Pazartesi gününden itibaren bir baktığımızda pazartesi günü güne şansla ve fırsatlarla başlayacaksınız. Özellikle değnek altılısı zafer senin kazandın diyen kart. Pazartesi günü kesinlikle bir kazancınız var. Haklı olduğunuz bir konuda zaten haklı olduğunuz anlaşılacak.
Bir fırsat karşınıza çıkacak ve bir şeyi başarıyla tamamlamak, bir durumdan zaferle çıkmak ve desteklenme durumları söz konusu. Ya açıkçası ben biraz şunu da hissediyorum. Hani pazartesi günü bir konuyla ilgili kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Böyle olması gerekiyordu, böyle yaptım gibi birileriyle tartışmaya, ağız dalaşına girebilirsiniz. Fakat bu durumu siz kazanacaksınız. Bu durumdan siz karlı çıkacaksınız olarak geldi burada. Salı gününe baktığımızda salı günü birazcık üzüntü duyduğunuz bir gün. Yani ruh hali olarak üzgün gözüktüğünüzü söyleyebilirim. Birilerini affedemeyebilirsiniz. Birileriyle aranıza set koyabilirsiniz. Bu şimdi kişiden kişiye değişecektir tabii ki. Kimisi için kariyer hayatında, kimisi için de ilişkiler anlamında bir durum olabilir. Ya salı günü böyle sizin için biraz belirsiz bir gün. Çok kötü diyemem ama hani başladı ve bitti diyebileceğiniz bir gün gibi gözüküyor. Uyandım, uyudum, çok bir şey olmadı. Benim için durumlar çok net değildi diyebileceğiniz bir gün olarak geldi salı günü burada. Yani iyi mi kötü mü belli değil. Zaten şu karttan da anlayacaksınız. Böyle bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık bir gün. Hava olarak da belki biraz bozuk olabilir. Ama sizin genel olarak ikilemde kaldığınız, karar veremediğiniz, kendinizi belki hava kapalılığından dolayı bir tık böyle sarsılmış hissettiğiniz ve belki pazartesi günü biriyle laf dalaşına girip işte salı günü bunu unutamadığınız bir gün olabilir. Şimdi çarşamba gününe geldiğimde o ruh halinden çıkmış olacaksınız çok net bir şekilde. Hani kendinizi üzgün hissetme ruh hali değil de hayır zaten ben haklıyım veya ben kendimi biliyorum diyeceğiniz bir gün. Aynı zamanda sizin için zor bir durumun sonu geleceği bir gün. Bir değişim geliyor çarşamba günü hayatınıza ve özellikle çevrenizde bir yılan, kötü birisi, bir düşman, sizin enerjinizi düşüren bir iş arkadaşı, bir eş, bir partner varsa buna karşı üstünlük sağlayacağınız ve o kötü enerjiyi atacağınız bir gün. Yani atıyorum, örnek vereyim. Bir okuldasınız, size zorbalık yapan insanlar var, arkadaşlarınız var. Bunları bastıracaksınız. Veya iş hayatında sizin planlarınızı sabote eden kişiler var. Sürekli laf dalaşına giren kişiler var. Bunları bastıracaksınız. Kendi gücünüzü ortaya koyacaksınız ve bu işin sonunu getireceksiniz gördüğüm kadarıyla. Ve sizin için çarşamba günü işlerin yoluna girdiği, kötü ruh halinin de bittiği bir gün olarak gözüküyor. Perşembe günü geldiğimizde burada bir seçim yapacağınız bir gün ve size yine engel olmaya çalışan insanlar olacak. Bu hafta çok insanlarla uğraşabilirsiniz veya bir takım düşmanlarla, rakiplerle uğraşabileceğiniz gözüküyor. Anlaşamadığınız, uyuşmazlık yaşadığınız insanlarla. Hiçbir şey yapasınız gelmeyecek içinden. Artık bu kişilerle uğraşmak istemeyeceksiniz ve bir seçim, Bir karar almanız gereken bir gün ama karara karşı da isteksiz gözüküyorsunuz. Yani çünkü birileriyle olan anlaşmazlıklarınız devam edecek ya artık ne yapayım yani diyeceksiniz. Bakış açınızı değiştirirseniz güzel bir karar verebilirsiniz. Lütfen Perşembe günü gelip yorumlara yazın. Bu karar ne ya da karar verebildiniz mi, kararsız mı kaldınız? Belki yardım <laughs> edebileceğimiz bir şey olur. Çünkü canınızı sıkan insanlar olacak gördüğüm kadarıyla. Fakat belli ki bir karar veriyorsunuz. Çünkü Cuma günü artık bir şeyi tamamen sonlandırdığınız gözüküyor. Yani ben bunlarla uğraşamayacağım deyip kesinlikle bir duruma, özellikle kötü enerjilere bir bitiş getirdiğiniz ve durağanlıktan çıktığınız, artık önüme bakıyorum, yoluma bakıyorum, kendi isteklerime bakıyorum dediğiniz bir gün. Ve Cuma günü bir bitiş getirdikten sonra sizin duygusal anlamdaki ilişkileriniz yeni bir seviyeye taşınacak. <clears throat> Yani kendinize ve sezgilerinize güvenirseniz bu kişi benim için iyi olanı ister, bu kişi kötü olanı ister diyebilirseniz eğer, Cuma günü açıkçası sizin için bir şeylerin komple bittiği ve artık kendinizi ruh hali olarak daha rahat hissettiğiniz bir gün. Çünkü tamamen peşinden cumartesi günü sizin bir bolluk içerisinde olacağınız gözüküyor. İş hayatında bir bolluk elde edebilirsiniz. Okul hayatında bir bolluk, belki ilişkide bir bolluk. Yani sizin kazandığınız bir durum var. Bu haftaya da kazanarak başlıyordunuz ama hafta boyunca bununla uğraşacaksınız. Hafta sonu çok daha rahatsınız. Özellikle cumartesi günü aileyle, evle ilgili konular veya işte bir şirketle ilgili konular gündeminizde olabilir. Ama hem ruh hali olarak iyisiniz hem de birazcık böyle para harcamak isteyeceğiniz veya alışveriş yapmak isteyeceğiniz bir gün olarak gözüktü. Pazar gününe geldiğimde aranızda mesafe olan birisiyle mesafeyi kısaltacağınız ve bu haftaki sorunların hepsine tamamen bir çözüm bulacağınız, hatta çok uğraşmadan yine bir kazanç elde edeceğinizi söyleyebilirim. Duygusal konular bir tık gündeminizde olmayacak ama anlattığım durum duygusal konularınızda da ilgili olabilir. Fakat günlük olarak tabii ki bu enerjileri yorumluyorum. Hepsi farklı bir şekilde ilerleyebilir. Ama genel olarak sizin güçlü durduğunuz ve hayatın akışının sizin kararlarınıza göre ilerlediği bir hafta olacak gibi gözüküyor bu hafta. Bunun yanı sıra size gelen aşk mesajı onu baştan çıkar. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bu hafta bırakın biraz geri çekilin. Bir ilişki varsa, aklınızdaki bir insan varsa geri çekil diyor bu hafta. Aklınızda bir insan yoksa da yine bu hafta ilişki konusunda çok bir ilerleme yaşamayabilirsiniz. Bunun yanı sıra refah kartı geldi ki bunun cumartesi günü etkileri çok rahat bir şekilde hissedilecek hayatınızda. Evren tüm refahını sana veriyor, almaya hazır ol. Bakın bu hafta sizin genel olarak neyle uğraşırsanız uğraşın, ne seçim yaparsanız yapın, refaha kavuştuğunuz, bazı konularda artık kötü enerjileri aradan çıkardığınız, kendi enerjinizi ortaya koyduğunuz bir hafta. Bu hafta siz güzellikleri almaya hazır olun ve aynı zamanda da tilki ruhu kartıyla beraber burada havada değişim varken tetikte ol mesajı geliyor size. Yani bu ne demek?
Bu hafta bir şeyler değişip dönüşecek. Özellikle sen bir şeyleri bitireceksin. Karşı taraf ne kadar kötüyse veya çevrenizdeki insanlar ne kadar kötüyse siz de bir o kadar kurnaz davranın veya bir o kadar ondan gelecek kötülüklere hazır olun bu hafta. Çünkü o zaman çok daha güçlü olacaksınız mesajı geldi. İkinci desteği seçenler için de haftalık tarot yorumumuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım rezone olabilmişizdir. Tabii ki bunu bu haftayı yaşayıp göreceğiz. Umarım yorumlara bırakırsınız ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda özel açılım isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.